Merhaba arkadaşlar. Tırmığımız 2 gündür yoktu. Ortalık kar kıyamet bak. Ortalık kar dolu. Tırmık nerelerdeydin oğlum? 2 gündür nerelerdeydin? Tırmığımız 2 gündür yok. Artık korkmaya başlıyorum. Bak sesi duyuyorsunuzdur. Tırmık. Oğlum her yeri işaretliyor. Oğlum nerelerdesin 2-3 gündür? Yani korkutuyorsun oğlum beni. Şimdi camiden geliyorum diyeyim, camiden orada arkadaşlar biraz oturuyoruz, sohbet falan ediyoruz. Ondan sonra eve doğru geliyorum. Aklımda da bu. Tırmık diyorum, hala gelmedi, hala gelmedi. <laughs> Oğlum nerelerdesin? Oğlum nerelerdesin? He? Oğlum, tamam gez de oğlum, eve gel diyorum ya sana. Eve gel diyorum ya. Baksana kar, kış, kıyamet. Hani ta nerede denk geldi bak. Yani bu sokaklarda yoksun. Artık tırmıkla konuşuyoruz diye. Hani tırmık. He? <laughs> Görüyorsunuz mu? Oğlum nerelerdeydin oğlum kaç gündür? He? Özledik seni. Her yeri işaretledin oğlum. Yani şu Mart ayından mı oluyor? Ne oluyor? Geçsin de. Baksana her yer kar. Ara ara lapa lapa kar yağıyor, şey yapıyor. Arada yavaşlıyor. Heh, oraya da işaretle. He. İşaretlenmedik yer kalmadı. Bir ara hasta oldu, evde bir hafta kaldı. Evi işaretleme başladı. Hiç yapmıyordu. Evi işaretleme başladı. He? Orayı da işaretle. <laughs> Nasıl bir huy? Hani oğlum hasta olacaksın ama maşallah iyi ama. Hani bilmiyorum, daha önce beni bu ilk videoyu seyredenler öncesini bilmez. Bu birkaç hafta öncesi köpek ısırdı bunu. Ondan sonra bu çok sert bir kedi. Çok her böyle korku yok değil. Hani sürekli <laughs> çok tatlısın lan. Bu yavruyu da bize geldi. He? Orayı da işaretle. Buraların hep benimsedi. Bu sokakları benimsedi. Buralarda kedi, köpek, ne bileyim her şeye sesi geliyor mu bilmiyorum. Sürekli çok tatlısın lan. Çok tatlısın. Hay gel bakalım gel. Gel oğlum gel gel. Evde var, ben sana vereceğim. Yoğurt da aldım dün. Yoğurt aldım canım, ben sana ne istiyorsan şimdi vereceğim. Ama oğlum gel. Gittin mi? Yani dolaş gel. Hani bir iki gün gez gel. Hani şu manita olayını seni açtın gittin oğlum. Oğlum bu kadara kadar olmaz oğlum. Evet, sokağımıza geldik. Özlediydim bunu ya. Vallahi özlediydim. Hani oğlum özletiyorsun kendini oğlum. Şuna baksana. <laughs> Özledim seni oğlum. <laughs> Beni gördüğü gibi tanıdı. Peki Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.